Merhaba. Bugünkü programın başlığı Ayıyla dansa kalkarsan ancak ayı istediği zaman dans biter. Bu bir Rus sözüdür. Başlığı aslında Ukrayna Savaşı neden sona ermiyor olarak da koyabilirdim ama bu Rus sözünün daha uygun olacağını düşündüm. Şimdi değişik halkların simgeleri vardır. Mesela Fransızların horozdur, Almanların kartaldır, Rusların ayıdır. Ve Ruslar ayı ile ilgili olarak aslında kendileriyle ilgili olarak böylece derler ki eğer ayıyla dansa kalkarsan ancak ayı istediği zaman dans biter. Dolayısıyla yani kendimize mesela şunu sorabiliriz. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili olarak ABD Başkanı Donald Trump Rusya'nın neredeyse bütün taleplerini kabul etti. Zaten Putin Zelenski'yi muhatap almıyor, muhatap kabul etmiyor. Yani senin arkanda NATO olmasa, özellikle ABD olmasa sen kimsin ki? Hatta özellikle ABD'nin bugüne kadar Ukrayna'ya verdiği desteği unutup böyle görüşmede havalara giren Zelenski'yi hatırlarsanız Trump fena da azarlamıştı. Yani sen ne elinde ne var ki neyine güvenip konuşuyorsun türünden azarlamıştı. Buna rağmen savaş bitmiyor. Bitmesi için herhangi bir son da şu anda görünmüyor. Yani İstanbul'da yapılan görüşmelerde herhangi bir sonuç çıkmadı. Çıkan tek sonuç esir değiş tokuşuydu. Yani iki tarafın elindeki esirlerin değiştirilmesiydi. Bu da yeni bir şey değil. Savaşın daha önceki yıllarında da buna benzer esir değiş tokuşları olmuştu. Yani bu şey değil, hani barış demek değil, savaşın sona ermesi demek değil. Aynı zamanda geçici ateşkes mesela şimdi ilan edilmişti. Daha önce de vardı geçici ateşkes. Birkaç kere zaten ilan edilmişti. Dolayısıyla İstanbul görüşmesinden herhangi bir sonuç çıkmadı. Bundan sonraki görüşme belki Vatikan'da olacak. Daha yer kesin değil. Belki de başka bir yerde olur. Neyse artık bakarız. Şimdi Rusya savaşı bitirmek istemiyor. Bu açık şekilde ortada. Şimdi Trump arada bir kızıyor, tehdit ediyor. Rusya hafif böyle bir geri adım atıyor ama devam ediyor. Yine işini sürdürmeye devam ediyor. Ufak ufak saldırılar düzenliyor. Ukrayna topraklarında yeni yerler ele geçiriyor. Bunlar öyle büyük fetihler değil, küçük yerler ama yani hani ilerliyor Rusya Ukrayna topraklarında.
Bu şekilde savaş devam ediyor. Şimdi iki tane önceki programdan bu yana gelişme oldu. Önemli gelişme oldu diyelim. Bir tanesi ABD Ukrayna ile ender metaller konusunda anlaşma imzaladı. Ukrayna topraklarında fazla olmamakla birlikte ender metaller bulunuyor. Zaten ABD nerede ender metal görürse oraya saldırıyor, onunla anlaşma yapmaya çalışıyor. Daha önce Grönland programında da anlatmıştım. Grönland'da bu metallerden bulunuyor ve dolayısıyla da Grönland'ı ABD'ye bağlamaya çalışıyordu ama Grönlandlılar kabul etmiyordu. Neyse, bu anlaşmayı imzaladılar ABD ile. Ukrayna bu ender metalleri çıkarabilecek teknolojiye sahip değil. Bunlar çıkaracaksanız bir, çıkarmak yetmiyor. Bunlar saf olarak bulunmuyorlar. Diğer değişik metallerle karışmış olarak bulunuyorlar. Bunların önemli bir saflaştırma işleminden geçmesi gerekiyor. Bu oldukça karışık ve masraflı bir işlem. Neyse, bu işleri ABD yapacak. Buradan elde edecek geliri de Ukrayna ile paylaşacaklar. Anlaşma böyle. Yalnız bu anlaşmada şöyle bir sorun var. Şimdi Rusya Donetsk bölgesini, Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesini işgal etmiş durumda. Bu madenlerin de ciddi bir kesim burada bulunuyor. Yani Donetsk'te bayağı bir maden var. Zaten Donetsk eskiden beri Ukrayna'nın en ileri sanayi bölgesiydi. Yani Ukrayna sanayileşmiş bir ülkedir ve bunun diyelim ki Donetsk'te de sanayi temeli, ciddi bir sanayi temeli zemini vardır. Bunu ne yapacaklar belli değil. Herhalde barış görüşmelerinde ileride bir şekilde konuşacaklar. Tahminim yani Rusya'nın buraya geri vermek gibi düşüncesi zaten bulunmuyor. Zaten Trump da meseleye şey olarak bakıyor. Ya tamam, Kırım Rusya'nın, Donetsk Rusya'nın, belki ufak tefek tavizler alınabilir ama genelde bunlar Rusya'nın. Ukrayna en az 20 yıl NATO üyesi olmayacak. Tamam, bitirin artık bu savaşı. Rusya da yok bitirmem diyor. Yani bitirmem demiyor da değişik şartlar ileri sürüyor. Şunlar şunlar da olsun. Şunların sağlanması gerekir vesaire vesaire diyor. Son olarak birkaç gün önce Avrupa Birliği Komisyonu Rusya'ya yeni yaptırım kararı aldı. Bu yaptırım kararı hayalet filo veya da hayalet tankerler denilen deniz araçları ile ilgili. Rusya'nın petrol ihracı yasak Avrupa Birliği'ne göre. Ama bu tankerler vasıtasıyla bu petrol ihracını yapıyor. İşte bunların bağlı oldukları firmalara yönelik olarak bir takım yaptırımlar getirdi Avrupa Birliği Komisyonu. Bu yaptırımlar Ukrayna Savaşı başladığından beri Rusya'ya uygulanan 17. yaptırım paketi. Yani böyle bir şey var, böyle bir durum var, böyle bir adım atıldı. Şimdi Rusya neden savaşı bitirmeye yanaşmıyor? Bunun bir gövde gösterisi olduğunu en başta bir belirtmek gerekiyor. Rusya belirgin bir şekilde, yani siz ayıyla dansa kalktınız, beni yeneceğinizi zannettiniz. Bu konuda daha önceki aylarda değişik açıklamalar yaptınız. Şimdi savaşın bitirilmesini istiyorsunuz. Yok, bitirmiyoruz. Bu açıklamalar geçmişte ABD Başkanı Joe Biden tarafından da yapıldı. Özellikle Avrupa Birliği'ndeki değişik hükümetler, işte İngiltere Avrupa Birliği'nde değil ama Avrupa'nın içinde İngiltere hükümeti yaptı, Fransa yaptı, Almanya yaptı. Ve açıklamaların hepsi temelde aynıydı. Deniliyordu ki Ukrayna bu savaşı kazanmalıdır. Avrupa'nın güvenliği Ukrayna'nın bu savaşı kazanmasına bağlıdır. Rusya görüşme masasına oturmaya zorlanmalıdır. Rusya görüşme masasına mecburen oturmalıdır. Yani mecbur kalmalıdır oturmaya. Bütün bunlar yani hatırlanan şeyler çok sayıda yetkili tarafından bunlar tekrar edildi. Rusya da buna karşılık şu anda şeyi getiriyor. Hayır, savaşın bitmesi için şu anda, tümüyle bitmesi için şu anda bizim açımızdan bir neden yok. Bir takım şartlar daha oluşmamıştır. Siz hala askeri yardım yapıyorsunuz Ukrayna'ya. Bir kere bu askeri yardımı durduracaksınız. Gerçi bu askeri yardım pek etkili olmuyor ama yok. Gene bunu da durduracaksınız. Ondan sonra bakarız şeyine giriyor. Hani askeri yardım dursa bundan sonra Rusya savaşı bitirir mi? O da ayrı bir konu. Belli değil. Bir de tabii özellikle 8 Mayıs'ta Kızıl Meydan'daki Alman faşizminin yenilgisinin 80. yılında büyük bir resmi geçit yapıldı. Askeri bir resmi geçit yapıldı aynı zamanda ve bu belirgin bir, açık bir şekilde gövde gösterisiydi. Bu askeri resmi geçit, işte yeni silahların gösterilmesi vesaire vesaire zaten her yıl yapılır.
Bu sene 80. yıl olduğu için özel olarak yani daha kalabalık oldu. İşte çok sayıda ülke geçmişte Kızıl Ordu'nun bünyesinde yer almış. Artık Rusya Federasyonu'na bağlı olmasa bile geçmişte Kızıl Ordu bünyesinde yer almış çok sayıda ülke, işte Belarus, efendim Orta Asya'daki cumhuriyetler vesaire, bunlar şeye çağrıldılar. Ne derler? Bu askeri resmi geçide çağrıldılar. Ve en önemlisi Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Jinping bu askeri geçit törenine Putin'le beraber izleyici olarak katıldı. Bu tabii çok önemli bir gösterge. Yani gördüğünüz gibi Rusya ile Çin arasında yakın bir ittifak bulunmaktadır. Başka ülkeler de var ayrıca. Ama özellikle Rusya ile Çin arasında yakın bir ittifak bulunmaktadır. Yani bunu bir görün. Gerçi bunu bilmiyor değiller. Batı ülkeleri, ABD olsun, Avrupa Birliği ülkeleri olsun biliyor hepsi. Biliyor ama bunu bir kere daha gösterdiler açık bir şekilde. Yani Rusya'nın büyük bir askeri gücü bulunuyor. Çin'in de büyük bir ekonomik gücü bulunuyor. O kadar ki Trump Çin'e yönelik vergilerde 90 gün süreyle indirime gitti. Karşılıklı olarak Çin'le görüştüler. Çin ve ABD gümrük oranlarında, yani uyguladıkları gümrük vergilerinde karşılıklı olarak indirime gittiler. Bu şey gibi, yani Trump'ın yaptığı, hani daha önce bir benzetme yapmıştım. Porselen dükkanına girmiş fil gibi. Ortalığı bir dağıtıyor önce bir. Bakalım ne olacak. Tutar mı tutmaz mı? Genellikle tutmuyor. Çünkü Trump'ın çektiği resti Çin gördü. Tamam dedi, okey. Sen gümrük duvarlarını yükseltiyorsan ben de yükseltiyorum. Ek olarak şöyle bir durum var. Çin'de pek öyle petrol yok. Ama yıllar önce Deng Xiaoping demişti ki bizde petrol yok ama ender metalleri var. Dünyadaki ender metal rezervlerinin yaklaşık %40'ı Çin'de bulunuyor. Ve ABD özellikle işte uzay araçlarında, bilmem cep telefonlarında, işte füze yapımında vesaire gibi bir sürü konuda gerekli olan ender metalleri büyük oranda Çin'den ithal ediyor. Çin de dedi ki bunları göndermem. Bundan sonra hadi bakalım ne yapacaksın? Elinde bir miktar yedek vardır burası tamam da ondan sonra ne yapacaksın? Doğal olarak burada ABD geriye doğru adım atmak zorunda kaldı. Bu tabii şeyi ortadan kaldırmıyor. ABD bu ender metallerin bulunduğu her alana saldırıyor.
Yani her alanda işte Grönland bunlardan biridir. Ukrayna ile bu konuda bir anlaşma yaptılar. Bu ender metaller nerede varsa, nerede olduğu düşünülüyorsa, miktarı az bile olsa buralara yöneliyor. Buralara yönelik bir şeyler, yani bir pay elde etmeye çalışıyor. Bu alanda mesela Kongo'nun doğusunda süren savaş da bu metallerle ilgilidir. Çünkü Kongo'nun doğusunda Ruanda sınırına yakın olan bölgede Ruanda'nın desteklediği bir örgütle Kongo ordusu arasında aylardan beri bir savaş sürüyor. Bu örgüt Avrupa Birliği ülkeleri ve ABD tarafından açık olmasa bile el altından destekleniyor. Yani belirttiğim gibi nerede varsa bu metallerden orada mutlaka şey var. Yani ABD'nin olsun, işte Avrupa Birliği ülkelerinin olsun mutlaka orada bir eli var. Oraya mutlaka bir anlaşma yapılmak isteniyor veya buradaki madenlere el konulmak isteniyor. Mesela son olarak birkaç ay önce Almanya Sırbistan'la bu ender metaller konusunda bir anlaşma yaptı. Sırbistan sınırları içinde de bu metallerden bir miktar var imiş. Tabii şimdi bunların hepsi şeydir, hani ölçümler sonucu yapılan belirlemeler. Bu ölçümler %100 doğru çıkmayabilir. Olabilir, bu mümkün. Ama yani var. Yani var olduğu açık. Dolayısıyla da hemen anlaşma yapılıyor. Bunların çıkarılmasına şu veya bu ülke üstleniyor. Şimdi görünen nokta Ukrayna-Rusya Savaşı'nın Rusya'nın gittikçe daha fazla ağır basmasıyla süreceğidir. Bu artık biraz yavaş, biraz hızlı mı sürer? Sürekli yavaş mı sürer? Arada bir ateşkesler yapılır, öyle mi sürer? Artık onu bilmiyoruz. Bunu göreceğiz. Fakat burada yapılan açık bir şekilde bir gövde gösterisidir. Rusya şunu gösteriyor. Ha, bugüne kadar beni görüşme masasına oturmaya mecbur edeceğinizi düşünüyordunuz. Bugün herkes Rusya'nın görüşme masasına oturmasını istiyor. Yok, oturmuyoruz. Ya da şartlarımız var. Bu şartları yerine getirirseniz oturabiliriz. Ya da bu şartlar yerine gelir, başka şartlar ileri süreriz. Bakalım, bunu artık zaman içinde göreceğiz. Ama sonuçta şu açık. Ayıyla dansa kalktınız mı? Ancak ayı istediği zaman dans biter. Bu Rus sözü bu süre gelen savaşa gayet güzel uyuyor. Bugünlük bu kadar.